Dün örneğin sağlıkçıların sınavı vardı. Şöyle bir göz attım. Ben bir ilahiyatçıyım, ben bir sosyal bilimciyim. Ama orada görevli olan bir zat olarak sorulara göz attığımda obeziteyi sormuş. Yani insanların bugün taşıyamayacağı vücut diyeyim yani. Diyelim göbekli insanlar. Yani kendi bugün dünyanın bir sağlık endeksi var. Kiloya göre boyun oranlı olması lazım. Boy kısa, kilo fazla ise bu obezite dediğimiz yani çok şişman anlamına geliyor. Bu gibi soruların sorulduğunu yine İngilizce, soruların tamamı İngilizce. Bazı başlıkları Türkçe yazmışlar. Adaylar iyi anlasın diye. Virüs ile kanseri kıyaslıyor. Sağlıkçıların sınavında. Oraya giren belki tıp doktorları olmasa da bir tanesine sordum. Hemşirelik mezunuyum, Ankara'dan mezunum dedi yani. İlk anda sınava girenlerden bir tanesi. Bakın bugün çağın illeti bile kanserle yan yana getirildiğinde çağın illetinin, yani bu virüsün kanserden daha şiddetli olduğunu, daha öldürücü olduğunu anlatıyor o sağlıkçıların metninde. Dün Y D S sınavı yapıldı. Üniversiteler arası kurulun yaptığı, YÖK'ün yaptığı bir sınav. Yabancı dil sınavı. Kanser ile Covid gibi, maymun çiçeği gibi illeti kıyaslıyor. Diyor ki evet, kanser de öldürücü bir hastalık ama bu pandemi diyor, yani yayılıcı özelliği olan bir hastalık değil diyor.